Yapılan Çanakkale domatesi olarak satılan tip
Bir şeye gerek olmadan sade yiyebilecek. Gayet gayet sade yiyecek yani. Hiç yanında bir şey istemeden.
Kumkale'den ve Dümrek'ten gelecek inşallah bundan sonra.
İnşallah.
İstanbul'a gitmezse önce.
O üreticileri de artık e, kamu personeli mi olur yönlendirirseniz hani üreticiyi korumak anlamında.
Biraz açayım mı?
Müdürüm açma, yemeğe bak sen ye. At ağzına.
Sayın Muhtarım, şey, e, demonstrasyon tarla sahibi kim?
Tarla sahibi.
Sen karşıya geç. Şuraya geç, şuraya.
Çok iyi oldu.
Yavaş yavaş arabasına geçti.
Hep bak güzel. Hepsi güzel de.
Hepsi birbirinden daha kaliteli.
İsim neydi?
Öne doğru hareket edeceğiz. Araç grubuna yavaş yavaş binelim lütfen. Herkes kendi arabasına yavaş yavaş binsin.
İl Müdürlüğümüz ve Ege Tarımsal Araştırma uğruna gazi ve şehit olanların hatıralarını ebediyete kadar yaşatacağız. Bu vesileyle ruhları bir kez daha şad olsun diyoruz efendim.
Bakanlığımız olarak
Kadın çiftçiler tarımsal yeniliklerle buluşuyor programı kapsamında hazırlanan yerli ve yeni çeşitler domates yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılması, tescil edilen yeni domates çeşitlerinin çiftçilere ulaştırılması ve yaygınlaştırılması projesi adı altında bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Yine bakanlığımız iki bin on beş yılından bu yana kırsal kesimde yaşayan kadın çiftçilere daha verimli bir tarım için bilgi ve yöntem sağlamak, kaynakları daha etkin yönetebilmek ve kullanabilmelerini sağlamak, yeni teknolojileri öğretmek ve uygulatmak amacıyla Kadın Çiftçiler Tarımsal Yeniliklerle Buluşuyor programına başlatmış olmuş, başlatmış olup il müdürlükleri ve araştırma enstitüleri işbirliğiyle yayın projeleri hazırlanarak uygulamaya konulmuştur. İşte il müdürlüğümüz de hazırlanan bu tarla gününde e, yapmış olduğumuz e, projeyi iki bin on yedi yılında bakanlığımıza gönderdi ve bakanlığımız da bunu destekleme kapsamına almış bulunmaktadır. Yine ilimizde sulu tarım alanlarının ana ürünü olan domates yetiştiriciliğinde fidelerin hazırlanması, tarlaya dikilmesi, çapalama ve hasat gibi temel üretim aşamalarında kadın iş gücü büyük rol oynamaktadır. Bu nedenle domates üretiminde kalitenin ve verimin artırılmasında kadın çiftçilerimizin tarımsal yenilikler ile buluşması büyük bir önem arz etmektedir. Bu kapsamda kadın çiftçilerimize yönelik eğitim ve yayın faaliyetleri ile yeterli ve yerli ve bölgeye uygun diğer domates çeşitlerinin özellikleri tanıtılarak kalite ve verimliliğin artırılması amacıyla bu proje hazır, hazırlanmış bulunmaktadır. Çanakkale domatesinin özellikli bir ürün olarak isim yapması ve ön plana çıkması bölgedeki domates üretimini daha da önemli bir hale getirmiştir. Ayrıca pazarlarda büyük bir öne, üne sahip olan Çanakkale domatesi kalitesini koruduğu müddetçe pazar sıkıntısı çekeceğini ben hiç zannetmiyorum. Yani biz Çanakkale domatesimizi e, istediğimiz şekilde kalitesini, üretimindeki verimini ve hassasiyeti gösterdiğimiz sürece pazarda pazarlama sorunu çekeceğini hiç düşünmüyoruz. Ki demin araştırma enstitümüzün biraz önce tarlayı gezerken baktık, e, bin dokuz yüz on beş yılında bir tohumu araştırıp geliştirmişler. İşte Çanakkale'nin e, domatesinin ünlenmesindeki en büyük e, Çanakkale domatesin tohumu burada şimdi. Araştırma enstitümüz bunu araştırıp geliştirmiş. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Yine İnşallah bu domates tohumunu biz de burada e, üreterek verim olsun, kalite en üst seviyelere taşıyarak e, hak ettiği yere tekrar Çanakkale domatesini getireceğiz.
Rahmet ola. Toprağımıza, mahsulümüze bereket, çiftçimize hayırlı ve bol kazançlar ihsan buyur.
Ben Hatice Şen, evli ve üç çocuk annesiyim. yirmi beş yıldır bu köyde eşimle birlikte yüz elli dönüm alanda çiftçilik yapıyoruz. En çok domates olmakla birlikte biber, patlıcan, kavun, karpuz da yetiştirmekteyiz. Geçimimiz tarıma dayalı olup sebzeciliğin yanında büyükbaş yetiştiriciliği de yapmaktayız. Son üç yıldır başta kendi ilçemiz olmak üzere çeşitli semt pazarlarında kendi ürettiğimiz ürünlerimizi siz kıymetli tüketicilerimiz ile buluşturma şansı yakaladım. Böylece aile bütçesine de katkıda bulunuyorum. İlçe müdürümüz böyle bir proje ile deneme kuracağız dediğinde eşim ve ben de hiç tereddüt etmeden kabul ettik. Çünkü bu çeşitlerin atalarımızdan, tohumlardan ince kabuklu eski köy tipi domates tohumlarından yola çıkarak geliştirildiğini öğrendim. Hepimiz, hepimizin bildiği gibi artık tüketiciler de daha organik, doğal ve hastalıklı ve zararlardan mücadelede daha kontrollü üretim yapılan gıdalar tercih etmektedir. Dolayısıyla biz üreticilerden bu konuda elimizden gelen titizliği göstermeye çalışıyoruz. Çalışacağız da, içiniz rahat olsun.